Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakıyoruz. Elimde neden iki tane kamera var diye sorarsanız hangisiyle çeksem diye karar veremedim. Bu yüzden ikisiyle de çekiyorum. Birinci kamerayla mı çekeyim yoksa ikinci kamerayla mı? Bu kamerayı alışveriş vlogumda almıştım. Hemen gidip alışveriş vlogumu izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizinle yeni gelen güncellemeye bakıyoruz. Çoğunuz biliyordur. Kendi kıyafetimizi yapacağız. Ama ilk önce burada sevmediğimiz kıyafetleri ayır, ayıralım ki yeni gelen kıyafetlere yer kalsın. Evet, hangi kamerayla çeksem? Bir tanesi burada dursun, bir tanesi de beni buradan çeksin. Hepinizin dediği olsun. Bu arada arkadaşlar şu içeceklere bakın. Hepsi de çok tatlı. Siz hangisini sevdiniz? Biri mi, ikiyi mi? Hmm, ben ikisini de çok sevdim bence. İkisi de çok güzel. Bir tane hemen şundan içeyim. Oh. Bir tane de hemen şundan içeyim. Oh, bu da çok güzel. Evet, o zaman şimdi bir hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu üstümdekini çok seviyorum. O yüzden bunu asla atamam. Bu benim lise kıyafetim olduğu için bunu da asla atamam. Bunu da e, şuraya koyuyorum atamadığım için. Ben bunu çok seviyorum ve bunu giyiyorum gerçekten arkadaşlar. Buradan bunu da atmayacağım. Bu da çok güzel. Ben bunu zaten her gün giyiyorum. Bu pijamayı çok sevmiyorum. Ama yine de dursun. Hmm, daha güzel kıyafetler gelecek ya. Bunu atsam mı? Bunu anneme vereyim. Yani daha güzel kıyafetler gelecek. Buna bir bakayım. Bu yağmurluk yani kötü ya. Bunu da atıyorum. Şimdi buna bakacağım. Hmm, yok yok bu bayağı berbat. Ay yok ya, daha iyisi gelecek. Hmm. Karar veremedim ya. Şu mu? Bir dakika. Hemen göstereyim size. Bu mu? Yoksa bu mu? Karar veremedim. Ama sanki bu şu an bu üstümdeki daha iyi oldu diye bunu kalıyor ve diğerini atıyorum. Bunu atıyorum. Bu bayağı e, şey aquaparka falan gelirken giderken işime yarıyor. Bu yüzden onu alacağım. Buna bakayım. Bu bayağı kötü. Bu yüzden bunu hiç almayacağım. Çok kötü gözüküyor çünkü. Bu güzel. Bunu da alacağım. Evet, bunlar bayağı iyi. Şimdi mayolarım kalsın zaten. Mayolarımdan azıcık var. Ve bunlardan da azıcık var. Bunlar da kalsın. Şimdi hangisiyle şey yapayım videoyu?
Hmm, şununla devam ettireyim. Bu çok rahat. Şimdi bunu şuraya koyayım. Bunlar çünkü gidecek. Şimdi bunlar kenarda dursun. Şimdi o zaman kendi kıyafetlerimizi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bastığınızda, ben tabii buna ilk önce baktım nasıl oluyormuş diye öğreneyim diye. Buraya bastığınızda yaptığınız kıyafeti buradan alabiliyorsunuz. Hemen size yaptığım kıyafeti burada da göstereyim. Ben yaptığım kıyafeti çok sevdim ve kesinlikle de kullanacağım arkadaşlar. Bu benim yaptığım birinci kıyafetti. Şimdi sizinle beraber güzel bir kıyafet yapıyoruz. Bakın işte burada. Burada tam on beş tane kıyafet yapabiliyoruz arkadaşlar. Kıyafetimizi yapmak için buraya gidiyoruz. Bakın burada böyle çok güzel şeyler yapıyoruz. Şimdi artıya basıyoruz. Küçüğe mi yapacaksın yoksa büyüğe mi yapacaksın diye bize soruyor. Ben büyüğe işaretliyorum çünkü kendime yapacağım. Şimdi bakalım. Hmm, böyle bir şey olabilir de bu çirkin. Yapsam. Oo, bu çok güzel. Altına da bir tane böyle şey yapsak müthiş olur. Ay bu çok çirkin. Şimdi. Oo, güzel oldu ama ben baya... Bu ne ya? Ay bunu çıkartacağım tabii de. Güzel oldu ama ben çok sevmedim. Bakayım. Ay bu da çok kötü oldu. Hmm. Ben bu üstü sevmedim ya aslında. Oo arkadaşlar bakın bu çok güzel oldu ama hemen altındaki çıkarmam gerekiyor. Bu bayağı iyi oldu. Ben bunu bayağı sevdim. Burada böyle ceketli. Oo. Oo, yakıyor. Üstüme şöyle beyaz bir şey giyeyim o zaman. Evet. Aynen. Aynen. Ee, bence böyle oldu ama ben yine de içime sinmedi ya. Şuradan. Ay. Arkadaşlar bence güzel oldu. Zaten sevmezsem almayacağım. Şimdi çoraplardan uzun çorap seçeceğim. Altıma da bu mu olur, bu mu olur? Şu oldu tabii ki de. Ee, ay hayır. Akıllı saat istemiyorum. Çanta olarak hayır. Atkı taksam mı? Takmayayım. Hayır. Bence arkadaşlar müthiş oldu. Hemen deneyelim. Ben getiriyorum ve deniyorum. Bakın sizinle beraber yaptığımız kıyafet nasıl oldu? Ben çok beğenmedim arkadaşlar. Ben bunu kullanmayacağım. Bunu hemen annemize verelim. Şimdi abimiz de gelsin. Abi, abi.
Abi. A, abisi nerede bunun? Bakıyorum. Abimiz yok. Ama biz yine de abimize kıyafet yapabiliriz. Evet. Ay yanlış yere bastım ya. Bakalım ne yapabiliriz abimize. Hmm. Abi bize bence bu yakışır, böyle güzel olur. Altında bu. Bence abimize gerçekten güzel oldu. Hayır tabii ki de. Hmm, tamam. Şöyle bir tane spor ayakkabı yapalım. Bir tane de akıllı saat koyalım. Aslında eldiven de olabilir ama eldiven, eldiven kötü oldu. Evet bence güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim. Zaten abiye güzel olacağını biliyorum. Bu yüzden hiç denemiyorum. Ve benim aklıma çok iyi bir şey geldi. Bunu koydum ya arkadaşlar şimdi. Bakın müthiş olmadı mı? Bence müthiş. Şimdi bunu koyacağım. Hmm. Hangisi daha güzel oldu? Bu mu daha güzel oldu? Spor ayakkabı oldu ya kesinlikle. Hayır, ceket yapmayacağım. Arkadaşlar normalde atkı çok iyi olur. Bence bir atkı da deneyelim ya. Hadi bir atkı da deneyelim. Olmazsa kötü olursa artık yani. Atkısız daha güzel tabii ki de. Bu yüzden hemen bunu atkısıza çeviriyorum. Evet. Şimdi artı bunu koymuştuk. Altımıza bunu koymuştuk. Çorap olarak bunu almıştık. Bunu almıştık. Ve ok. Bir deneyelim hemen yine kıyafetimizi. Müthiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben hemen bunları şöyle. Bu ne? E, bu ne? E, <laughs> hemen bunu atıyorum çöpe arkadaşlar. O ne ya? Şimdi arkadaşlar ben çok sevdim. Burada bir tane daha mı bir şeyimiz var? Bir dakika. Hmm, bu vardı. Ben onu kullanmadığım için hemen onu bir silelim. Arkadaşlar sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Şimdi hemen bunları hemen yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve videomu kapatacağım. Yerleştirelim hemen hepsini.
Evet. Uy. Evet, yerleştirdim. Hemen iki, Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. İlk kameramı da alıp bu videomuz bu kadardı. Ne yapıyorsunuz biliyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Başka ne yapıyorsunuz? Başka ne yapıyorsunuz söyleyin. Evet, doğru bildiniz. Like atıyorsunuz. Bir de ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açıyorsunuz. Bye bye.